Manavlar kimdir?
Manavlar da bir yörük grubudur.
Yörük mü?
Yörük grubudur tabii ki. Yani şu var bakın. Biz bugün manavların Eskişehir ve civarında veya Kütahya çevresinde manavların varlığından haberdarız. Çünkü onlar geç dönemde yerleşik hayata geçmişlerdir.
Hı hı.
Bunun bir benzerinde Kayseri, Adana, yani 1860'tan sonra veya 1860 civarında o son iskan hareketiyle beraber son kalıntılar da Cumhuriyet'in ilk yıllarında iskan olmuşlardır.
Geç dönem ne zaman? Hı.
Şimdi bunun bir türevini Adana, Kayseri, Maraş hattındaki avşarlardan gösterebiliriz veya Beydililerden, İlbeylilerden, Kavurgalılardan gösterebiliriz.
Ha şimdi Beydilileri sordular mesela, evet.
Yani bugün birinin çıkıp da bu avşarlar kim diye sorması ile birinin çıkıp bu manavlar kim diye sorması arasında hiçbir fark yok. İkisi de Türkmendir.
Manavlar ama daha ziyade Marmara bölgesindekiler.
Ama onların bölgesi orada. Avşarlar da bugün yoğun olarak Maraş, Adana, Kayseri hattında. Niye? Niye oradakiler kendini avşar olarak tanımlıyor da mesela Bolu'nun Gerede'sinin, Gerede ilçesinin köylerindeki kendisini doğrudan avşar olarak tanımlamıyor? Çünkü biri 1860'ta iskan edildi. 1860'tan bu tarafa
Yani iskan aç biraz istersen. 1860'ta yerleşik hayata geçti.
yerleşik hayata geçirildi bunlar. Yani son kalıntılardı bunlar Çukurova bölgesinin devlet zoruyla, yani Osmanlı Devleti'nin zoruyla, bunu daha da açmak lazım da ben sadece şey yapayım.
Niye bir şey olmuş ki gönderilmişler, ne oldu? Sebep neydi?
İskan mı?
Evet, evet.
Çukurova iskanı mı? Şimdi bakın 1840'a kadar Çukurova'da Mehmet Ali Paşa ve onun oğlu İbrahim Paşa'nın hakimiyeti var. Bu hakimiyet döneminde Çukurova bölgesindeki aşiretler ikiye bölünmüş durumda. Mısır tarafından sıkıştırıldıklarında Osmanlı tarafına geçiyorlar. Yani dağın öbür tarafına geçince Osmanlı. Osmanlı tarafından sıkıştırılınca da Mısır tarafına geçiyorlar. Ne o tarafa vergi veriyorlar ne o tarafa.
Ne güzel iş ya. <laughs>
<laughs> Mehmet Ali Paşa ve daha doğrusu İbrahim Paşa bölgeden çekilip de bölge Osmanlı'nın hakimiyetine girince eski düzenlerini bunlar devam ettirmek istiyorlar ve vergi memurlarına başta itiraz ediyorlar. Bunun üzerine İngiliz Büyükelçisi Babı Ali'ye geliyor ve diyor ki sizin Çukurova'da problemler var ve siz o problemleri engelleyemiyorsunuz. İzin verin biz buna müdahale edelim. Bunun üzerine hemen hükümet toplanıyor ve diyorlar ki İngilizler bölgeyle ilgilenmeye başladı. Korkarız ki İngiliz eli oraya girerse bir daha çıkmaz. Hemen biz müdahale edelim diyorlar. Fırka-ı İslahiye bu mantıkla kuruluyor.
Cevdet Paşa.
Şimdi orada şunu, bu aşiretleri iskan etmek üzere kurulmuş olan ordu birliklerinin ve sistemin adı.
Nedir o fırkayı islahiye ne demek?
Yani cebren tabii ki.
Cebren yani. Kibarca değil.
Hayır, hayır.
Beyefendi şöyle ikamet buyurmuşsunuz demiyor.
Şimdi onu diyorlar aslında. Başta onu diyorlar. Yani sizi iskan edeceğiz diyor.
Netice?
Ama neticede bu insanlar hayvancılıkla yaşayan insanlar.
Ha ha.
Yani iktisadi faaliyetini bir anda değiştirmek kimsenin işine gelmiyor. Bu yüzden aşiretlerin bir kısmı, avşarlar da bunun içinde olmak üzere ama hepsi değil.
Bir kısmı itiraz ediyorlar bu iskan işlerine. Bunun üzerine devlet bunları zorla iskan ediyor. İşte bizim meşhur Dadaloğlu'nun devlet hakkımızda vermiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir ifadesi burada, tam burada söyleniyor. Yani iskanı bir cebri bir hareket olarak gördükleri için itiraz var orada.
Hı.
Ama genel olarak bir itiraz yok. Şimdi ben hemen sözümün başına tekrar döneyim bu parantezden sonra.
Ha.
Şimdi 150 yıl önce adamlar iskan olmuşlar. Geçmiş 3 nesil.
Hı.
Hala o iskan döneminin hatıraları aralarında konuşuluyor, türküleri söyleniyor.
Hatırlıyor.
Dolayısıyla bu insanlar ben Avşarım veya ben Manavım, ben İçel Yörüyüm, ben Yörüyüm veya Beydiliyim falan demesi gayet normal.
Ama 1400 yılında Marmara bölgesindekiler 600 yıl önce iskan olmuş.
O bölgedeki iskan çok erken dönemlerde başlıyor.
Hı.
Çünkü Batı Anadolu'daki yörüklerin yaylak kışlak hayatı son derece kısa mesafeli.
Hı.